Lis Hert kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere <clears throat> halı saha yaptık. Bakın arkadaşlar, böyle bir halı sahamız var. Kesinlikle ve kesinlikle mod değildir. Bakın arkadaşlar, buralar oturma yerleri. Allah'ım. Neyse, boş verin. Buralar oturma yerleri işte. Böyle gidebilirsiniz. Arkadaşlar böyle böyle. Bakın arkadaşlar, böyle sahadan çıkınca buraya gidebiliyoruz. Böyle yaparsak bakın arkadaşlar, orası yandı, böyle yaptık, burası yandı. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Oyunlarınıza başarılar diliyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız.